Merhaba, videoma hoş geldin. Ben Karauzum. Sence de köylüleri bu şekilde daracık yerlere sokup onları hapsetmek çok kötü bir fikir değil mi? Çok tatsız. Hadi gel sana daha güzel nasıl yapabileceğini göstereyim. Evet. Öncelikle bize tabii ki de boş bir alan lazım. Herhangi bir yer olur. Suyun kenarı güzel. Önce buraları temizleyelim bakalım.
The horizon pulls me closer, a whisper in the wind. The map is blank before me. Where do I begin? No fear of what's uncertain. The unknown feels like home. With every step I'm finding a place I've never.
Evet, alanımızı açtık. Şimdi buraya inşaatımızı yapacağız. Evet, kanalımızın maskotu Tezcan da burada değil mi Tezcan? Adam git gez. Aslanım benim. Öncelikle yerle başlıyoruz. Yerimiz taştan olacak tabii ki de. Çünkü bir pazar alanı kuruyoruz. Lüks şeyler olmasına gerek yok. Şöyle tuğlamızı alalım. Farklı, farklı tekstürler için cilalı andezit güzel olur. Düz taş alalım. Şöyle yosunlu musunlu şeyler alalım. Güzel. Hadi başlayalım bakalım.
Whisper in the wind. The map is blank before me. Where do I begin? No fear of what's uncertain. The unknown feels like home. With every step I'm finding a place I've never known. Let's go where no one has ever been.
Evet, bitirdik. Şimdi fark ettiğiniz gibi çok çiğ duruyor yani. Çok düz. Şimdi hemen tekstüre ekleyelim biraz.
Uncharted lands will claim them all. Rise like tides and let it fall.
Böyle rastgele koyalım buraları.
Come drift with me.
Evet, tekstürümüzü ekledik. Şimdi artık pazar yerlerini yapmaya başlayabiliriz. Hemen şöyle bunları koyalım. Evet, ilk tezgahımızı şöyle şuraya yapalım mesela. Şöyle başlayalım. Ee, şöyle şunu şöyle koyalım. bir, iki, üç, dört, beş çok geniş olur. bir, iki, üç. Buraya koyalım mesela. Aynen. Sonra şöyle merdivenlerimizi şöyle şu köşeye bakarak ters bir şekilde yerleştirelim. Aynen böyle. Tezgah gibi oldu. Ne güzel. Buraya da beş tane koysam yeterlidir. Bakalım. Gayet güzel. Tekrar bunu böyle.
Tezgahımızın şöyle direklerini koyalım. Çünkü köylerimiz, daha satıcılarımız güneş altında kalmasınlar. Sonra bunları bu şekilde kapıyla, oy, heh. Şöyle C T R L'ye basarsak aktif etmeyiz. Hı. Evet. Bu şekilde şimdi çatısını yapalım. Çatısı için yarım blok ve e, ladin tuzak kapısı kullanacağım. Şöyle gelelim, bunu böyle buraya koyalım. Ondan sonra tuzak kapılarımızı yerleştirelim. İki tane böyle buraya, bir tane buraya, bir tane buraya. Aynen bu şekilde. Sonra şöyle bir aşağıya daha koyalım. Bu şekilde dursun. Hem bizi de gölge olmuş olur. Güzel. Ondan sonra betonlar. Bu herhangi bir renk kullanabilirsiniz bu arada. Hiç fark etmez. İstiyorsanız tuttuğunuz takım renklerini yapın. Şöyle ben maksat güzel dursun diye böyle yapıyorum. Sonrasında da şuraya koyacağım. Bunu kıracağım. Ladin kapılarıyla şöyle. Bunu böyle yapalım. Evet, güzel oldu. Böyle bir tezgahımız oldu. Şimdi biraz daha süsleyelim. Şöyle bayraklar koyalım mesela. Şöyle yanlarına böyle güzel çömlekler koyalım. Şöyle saksılar falan koyalım. Sonrasında işte köylerimizin hani çok fazla kıpırdamaması için şöyle ortaya bir çit çekelim. Evet, güzel oldu. Evet, şimdi köylerimizin yerlerini, işlerini yerleştirelim. Mesela burada simyacı olsun. Eritme ocakçı olsun. Okçu masası ve gübre varilcimiz olsun. Şöyle dört tane meslek, dört tane köylü koyalım buraya.
Evet, şimdi köylerimizi koyalım. bir, iki, bir, iki. Evet, güzel oldu. Şimdi isterseniz şöyle tabela alalım bir tane. Ya da tabela, o tabela da olur, evet güzel olur. En ucuz iksir burada. Evet. Yapalım. Mesela eşya çerçevesi diyelim. Parlayan eşya çerçevesi olsun. İki tane iksir koyalım buraya. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi e, iki tane daha ekleyebiliriz ya da işte bir yanına ekleyelim. Biraz güzel bir köy alanı şey. Pazar alanı olsun. Çiçek de ekleyelim ya. Çiçek. Böyle çiçeklerimizi de ekleyelim. Evet, tatlı oldu. Evet, şimdi diyelim ki bunlar dört kardeş birleşmişler, büyük pazar kurmuşlar. Ama şimdi bir tane de balıkçı tezgahı yapalım. Ufak, tatlı bir balıkçı tezgahı da kuralım hemen şuraya. Çok büyük olmasını istemiyorum bunun. Hatta şöyle ufacık olsun. Şöyle üç, şöyle birer blok. Buradan şöyle şuralara, yanlara. Merdiveni de alalım bunu. Hatta şöyle böyle olsun. Bu abimiz tam emekçi. Sen mi gireceksin? Gir hadi bakayım. Balıkçı mı olacağım başımız? Aa gitti. Balığa gidecek herhalde. Gel gel geri gel. Ha. Dur dur. Tamam, sen çok istedin, sen ol. Ama çıkma dışarı. Tezgahını bırakma, nereye gidiyorsun? Sonra böyle bunları koyalım. Üstlerine bu şekilde. Sonrasında yine şuradan aynı mantıkla. Ortaya yapmayacağım. Aynen bu şekilde. Sonra bunları koyalım. Şöyle dışarı çıksın.
Evet, bu tezgahımız da böyle oldu. Hemen buraya bir tane ee, balık yeri koyalım. Evet, balıkçı için de fıçımızı buraya koyalım. Bir başkası gelmeden hemen köylümüzü de çağıralım. Balıkçımız hazır olsun. Evet, balıkçımız geldi. Şimdi balık sattığını anlayabilmemiz için tabii ki de tabelaya. Yeni tuttuğum gel al, hepsi taze yazdık. Ondan sonra eşya çerçevesinden balık koyalım. Adam balıkçı olduğu belli olsun. Yiyecekler de vardır herhalde. Pişmiş somon da çiğ somon koyalım. Evet, işte bu. Evet, güzel oldu. Şimdi biraz da süsleyelim buraları. Evet, şimdi güzel bir pazar yaptık kendimize. İki, iki kişilik. İsterseniz daha da arttırabilirsiniz tabii ki. Şuralarda falan da ekleyebilirsiniz. Şimdi güzel bir şekilde şöyle ortaya bir yere bir tane fiskiye yapalım. Neden? Çünkü fiskiye güzeldir canım. Diyor, niye yapmayalım yani? Şöyle güzelinden iki tane böyle yapalım. Tekstürlü olsun. Ondan sonra bunları böyle yapalım. Tekrar bunu koyalım. Üst üste gelsinler. Bu da böyle koyacağım. Bunu böyle. Bunu böyle. Sonra bunları koyup böyle bunu üstüne koyacağım. Bunu kırıp böyle. Maksat dediğimiz gibi güzel dursun. Evet. Buralardan su kaçmasın. Şimdi ortaya bir yükselti yapalım. Bu şekilde. Bir tane daha. Bunları bu şekilde ters yerleştirelim. Bir tane daha böyle. Bir tane de böyle yapıp üstüne ışık koyalım. Aynen bu şekilde. Şu şuralarına da ışık koyalım. Bu daha güzel oldu, öyle dursun. Güzel.
Evet, tatlı küçük bir pazar alanımız oldu. Şöyle biraz dengesiz oldu yani güzel durmadı. Biraz daha genişletip şöyle iki üç tane daha koyalım buraya. Evet, şöyle başka bir yer daha yaptım. Burası da hani balkabağı falan satıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Bunları alalım. Evet, bunlar da bizim köylülerimiz Novaril'de. Evet. Şu çalışma tezgahlarını da koyalım. Tamamdır. Bunlar da bizim köylülerimiz. Getirmişler hatta şöyle buğday şey de koyalım. Balya mıydı? Saman balyası da getirmiş olsunlar şöyle. Ve buraları yığsınlar. Yani şey, ufak bir yerimiz oldu. Şimdi iki üç tane de ışık ekleyelim. Güzel. Hemen onları geçelim. Şimdi güzel bir tane sokak lambası koyalım ki rahat etsin köylülerimiz, ışığın altında otursunlar. Hemen hemen her, her fener ya da her sokak lambası aynı prensipte yapılıyor. Bir tane tüm blok koyuyorsunuz. Üstüne duvar. Üstüne yüksekliğini ayarlayacağınız şekilde çit. Bir tane yarım blok. Sonra da böyle tuzak kapısı koyuyorsunuz. C T L'ye basarak fener ekliyorsunuz ve bu şekilde güzel bir Motif oluyor. Güzel. Ben bunu seviyorum. İsterseniz hani dediğim gibi farklı tahtalar kullanarak da yapabilirsiniz ama bu şekilde çok güzel oldu bence. Şimdi başka buraya ne eklenebilir? Ee, saksı ekleyebilirsiniz daha güzel durması için. Şöyle. Buranın etrafını tuzak kapılarıyla kapatın. Buna isterseniz çiçek koyabilirsiniz. Şöyle. Ya da mesela geldik böyle. Bir tane de şöyle şuraya koyalım. Herhangi bir ağacın yaprağını kullanarak bu şekilde böyle bu şekilde ee, saksı yapabilirsiniz. Bunun tam ortasına eğer ki ışık bloğu koyarsanız bu aynı zamanda bir lamba görevi de görür. Bu şekilde. Gayet güzel oldu. Tabi biraz daha uğraşarak daha güzel, daha büyük pazar yerleri yapabilirsiniz. Ama bence gayet yeterli. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.